Mert, telefonundaki popüler bir uygulamada yeni bir mesaj alır, seni izliyorum. Başta şaka sandığı için gülümser, ama mesaj her saat aralıklarla tekrarlar. Uygulamada mesajın geldiği hesap, birkaç dakika önce açılmış ve hiç fotoğraf yoktur. Ertesi gün, arkadaşlarıyla buluştuğu kafede otururken, telefonuna aynı mesaj tekrar gelir, şimdi buradasın. Mert paniklemeye başlar. Etrafına bakar, kimseyi fark etmez ama kafedeki bazı insanların bakışları garip bir şekilde ona odaklanmıştır. Telefonuna gelen mesajlar, bulunduğu konumları doğru bir şekilde tarif etmektedir. Akşam evine dönerken mesaj gelir, kapını aç, bekliyorum. Mert, titreyen ellerle kapıyı açar ve evinde kimsenin olmadığını görür. Ama telefonuna son bir mesaj gelir, şimdi seninle birlikteyim. Tam o anda odanın köşesinde, telefonunun ekranındaki ışıkla beliren silüet, Mert'in hiç tanımadığı bir kişinin yüz hatlarını yansıtır. Mert donup kalır, bir şeylerin tamamen değiştiğini hisseder. Devamı için abone ol.